Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci sınıf e, bir, e, Türkçe ders kitabımdan cevap anahtarlarını veriyorum. Aslında cevap anahtarlarını vermek demek öyle hani direktmen cevap vermek değil, anlatarak cevap vermek oluyor. Evet, e, bizim birinci temamızda erdemler e, konusunda biz şekilli bir akşam yemeği dinleme metni, gerçek arkadaş, alçak gönüllü olmak, paylaş dedi babam, sev gibi kuştur e, gibi metinler, işte etkinliklerimiz olacak. Hemen bakalım şekilli, hemen diğer sayfamıza geçtik. Evde ailenizle hangi işleri yardımlaşarak yapıyorsunuz? Şimdi mesela e, salonu toplamak. Salonu toplayarak hep birlikte yapmamız lazım. Sadece annemiz değil veya sadece babamız değil. Sofrayı hep birlikte kurmamız lazım. Mutfak işlerini hep birlikte yapmamız lazım. Şimdi bu şekilde bir akşam yemeği metnini sizlere açmak istiyorum. Hemen bir dakika bekleteceğim. Şimdi e, size veriyorum.
Şenlikli bir akşam yemeği. O gün akşam yemeğe misafir gelecekti. İki kardeş, anne babaları işten gelmeden onlara sürpriz yapmak istediler. Bunun için yardımlaşarak yemek hazırlamaya başladılar. Ablam salataları yıkarken ben sofrayı hazırlamaya başladım. Serap teyzeler dört kişi. Dört de biz, eder sekiz. Sekiz kişilik bir sofra hazırlamak kolay mı sanıyorsunuz? Masa örtüsünü düzgünce örtmek bile ne kadar zor. Üstelik tabakları, çatalları, bıçakları, bardakları nasıl dizeceğimi de bilmiyordum. Ablama sordum. Önce tabakları diz. Sonra çatalları tabakların sağına, hayır, soluna koy. Bıçaklar tabakların sağında duracak. Peçeteleri güzelce üçgen katlayıp tabakların içine yerleştir. Bardakları da tabakların önüne sırala. Ben de aynen onun dediklerini yapmaya çalıştım. Sofra güzel gözüksün diye salondaki vazoyu da masanın ortasına koydum. Bu arada ablam da kocaman bir tabak salata hazırlamıştı. Ablam, şimdi de köftelerle patatesleri kızartacağım, dedi. Ben kızartayım diye atıldım. Ama ablam kesin bir tavırla, olmaz, dedi. Kızartma çok tehlikeli bir iş. Çok dikkat etmem gerekir. Sen ayağımın altında dolaşma. Git odanı topla. Ablam kendisini iyiden iyiye annem sanmaya başlamıştı anlaşılan. Neyse, köfte ve patatesler bir an önce kızarsın da yiyelim diye sesimi çıkarmadım.
Annem ve babam nerede kalmışlardı canım? Neredeyse konuklar gelecekti. Ben bunları düşünürken mutfaktan kızartma kokuları yayılmaya başlamıştı bile. O sırada annem telaş içinde geldi. Ah, çok geciktim. Canım, neler yaptınız bakalım? Her şeyi hazırladık anne. Ablam köfteleri kızartıyor. Aman Allah'ım, ne diyorsun? Babanız gelmedi mi daha? Bir tarafını yakacaksın kızım, diye mutfağa koştu annem. Yavrucuğum neler yaptın sen? Bak sen şuna. Tüh tüh tüh. Aa, kızartmış bile. Ama canım ya bir tarafını yaksaydın? Annem paniklemiş bir durumda işe el koyarken babam da geldi. Ne oluyor yahu? Nedir bu telaş? Diye girdi içeri. Bu akşam Serap teyzeler yemeğe geleceklermiş ya. Ablamla ben her şeyi hazırladık işte diye övünçle özetledim olayı. Yo, dedi babam. Bu akşam değil ki, yarın akşam gelecekler. Annem elinde kızartma maşasıyla öylece kala kalmıştı. Ne? Yarın akşam mıydı? Sonra ikisi birden gülmeye başladılar. Bugün hepimiz çok çalışmış ve kurt gibi acıkmıştık. Soframız da her şeyiyle hazırdı işte. Hemen oturduk. Masa örtüsü biraz yamuk örtülmüştü. Tabak, çatal ve bıçaklar pek de düzgün sıralanmamıştı. Köfteler şekilsizdi. İçleri de pek iyi pişmemişti. Patatesler eğri büğrü kesilmiş ve fazla kızarmıştı. Salata da zeytinyağının içinde yüzüyordu. Ama olsun. Önemli olan lezzetleriydi. Lezzetleri? Eh, ne yalan söylemeli. Annemin yaptıklarına pek benzemiyordu ama annem de babam da çok beğendiler. Çoktandır böyle şenlikli bir yemek yememiştik. Ayla Çınaroğlu. Çiko.
Evet arkadaşlar, şimdi şenlikli bir akşam yemeği metnimizi e, dinlemiş olduk. E, şimdi hemen gidelim on beşinci sayfadan sorularımızı cevaplayalım. Birinci etkinlikle başlayalım. Metinle ilgili resmi inceleyiniz. Sizce bu metnin konusu ne olabilir? Aslında arkadaşlar bunu e, yani metni dinlemeden önce yapmamız gerekiyordu. Ama olsun, şimdi biz sanki metni hiç dinlememiş gibi yapalım. Ee, ben ilk başta şöyle düşündüm. Ee, bu üç e, yani ablası, çocuk ve annesi. Bu üçü birlikte yapmış.
Ee, kız mutfakta e, işte o işlerle uğraşırken e, annesiyle e, ablası mutfakta o işlerle uğraşırken küçük çocuk da masayı hazırlıyor. Annesi de işte o kadar güzel yaptığı için seviniyor. Yani aa sen ne güzel yapmışsın dermişçesine seviniyor. Ee, ben bu şekilde düşündüm bu metni. Ee, buraya siz şu kısmı siz yazarsınız arkadaşlar ne düşündüğünüzü. Metni dinledikten sonra aşağıdaki çalışmayı yapınız. Ee, tahminimiz aslında benim tahminim pek doğru değil. Yani benimki yanlış ama belki de sizin tahmininiz doğru olacak. Ee, bu evet şunu da geçiyorum çünkü bunu da şey. Şimdi metni dinledik. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci etkinliğimize geçtik. Ee, soruları dinlediğiniz hikayeye göre cevaplayacağız. Şimdi hikayede anlatılan olay nedir? Şimdi arkadaşlar ben söylüyorum, siz yazıyorsunuz. Ee, nasıl özetleyelim? Kısa bir özet düşünsek. İki kardeşin evde yaptığı yemek ve anneleri ve babaları geldiğinde şok olup tepki vermesi. Evet arkadaşlar, kısaca bunu yazabilirsiniz. Peki burada demiş ki hikayede anlatılan olay bu ya. Demek ki o zaman bu olay nerede yaşanıyor? Evde yaşanıyor. Ev. De, tabii siz arkadaşlar bir satıra küçük yazabilirsiniz. Ben gerçekten kalemle zor yazıyorum. Hikayede anlatılan olaylarda kim geçiyor? Ee, yavaşça söyleyeyim. Anne, baba, abla, küçük erkek kardeş. Ee, bunları da yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şenlikli bir akşam yemeği metnini dinledik. Ve birinci ve ikinci e, sor, birinci etkinlik ve ikinci etkinlikteki sorularımızı cevapladık. Ee, bir dahaki zamanda üç ve dördüncü etkinliğimizi de tamamlarız. Evet, e, görüşmek üzere. Hoşça kalın.